Saroyan Bitlis'te doğmuş yanılmıyorsam, değil mi? Erken bir tarih, küçük yaşta Kaliforniya'ya taşındılar. Fresno'ya yerleştiler. Oradaki tarım işçilerinin, kasabalıların hayatıyla da yazmaya başladı. Ve o dönemde aynı zamanda oradaki Ermeni ve Süryani göçmenlerin ruh haline ilişkin çok iyi bir yazardır. Yani şaşılacak kadar iyi bir yazardır. Beklemeyeceğin kadar. Yeterince modernist olmadığı için belki ikinci planda kalmıştır. 19. yüzyılda yaşasaydı büyük yazarlardan biri olarak tanınırdı. Saroyan hakkında söyleyeceklerim bunlar.
Doğduğu köye de gitmiş sonradan sanıyorum.
Son bir kere Türkiye'yi ziyaret etti ve Bitlis'in bir mahallesinde doğmuş. Onu ziyaret etti.
Ve Pulitzer ödülünü reddetmiş.
Ha?
Pulitzer ödülünü reddetmiş.
Öyle mi?
Ha, Pulitzer ödülü. Bu ödüller Nobel olsun, Pulitzer olsun insanı esir alırlar. Yani seni belli bir kalıp içine yerleştirirler. Belirli elini kolunu bacağını bağlarlar. Bir deli gömleğinin içine hapsolursun. O yüzden gerçekten büyük yazarların birçoğu gerek Nobel gerek Pulitzer ödülünü reddetmiştir. Jean-Paul Sartre da meşhurdur. <laughs> Yani beni kafese koyamazsınız demiştir özetle.
Geçiyoruz karşıya.